Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. on sekiz Ağustos Salı maçlarıyla karşınızdayım. Bugün toplamda beş tane maçım var. Ama iddianın almadığı maçlar var. O yüzden ben tabii alacağını düşünüyorum. Çünkü aynı ligde bazı takımlar almış, bazılarını almamış. O yüzden ben yarın alacağını düşünüyorum. O yüzden ben fikrimi söyleyeceğim. Yarın duruma göre değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Lütfen bu videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Abone sayımız fena değil. Yavaş yavaş yükseliyor. Ama izlenme dakikaları gerçekten çok küçük. Çok düşük. İzlenme dakikalarına baktığım zaman bir sürü kişi gerçekten sonuna kadar video izliyor. Hatta geri alıp izleyenler bile var. Ama iki üç dakika atlatarak izleyenler çok fazla. İlk maçımla başlayayım arkadaşlar. Leipzig P S G maçı. Bu maçı biraz inceledim arkadaşlar. Yani Leipzig kolay bir takımı yenmedi. Atletico Madrid'i yendi. İlk yarısı sıfır sıfır biten maçtı hem de. Yani kolay bir takım değil Atletico. En azından kolay kolay gol yiyen, biz bu maçı oynamıştık zaten. iki buçuk üst oynamıştım. Bana hani şaşkınlıkla bakanlar vardı ama bazen işte inandığınızı oynayınca oluyor. Ben buna da inandım. Yani geldi. O inanıp da gelmeyen maçlarımız da var. P S G üç tane maç oynadı arkadaşlar pandemiden sonra. Saint-Étienne'le kupa maçı oynadı. Lyon'la kupa maçı oynadı. Bir tek Atalanta ile olan maçı üst bitti. O da e, ikimiz, hepimiz de biliyoruz yani dakika doksanda attı iki golü de. Uzatmalarda attı. Ben bu maçta e, P S G'nin çok rahat ilk yarı gol atacağını düşünüyorum. Yani ilk yarı gole çok bir şey vermez. bir yirmi beş veriyor. O yüzden diyor ya ben bahis arttırıyorum diyor. O yüzden ben deplasman bir buçuk üst bir elli sekiz dedim. Bence e, mantıklı geliyor. P S G maçı deplasman bir buçuk üst. Bu arada e, Inter ikiye attı. U C'de de az önce atmıştı. Eğer Inter bir gol daha atarsa e, ikinci yarı daha çok gol olur demiştik. İşin gerçeği ben Inter ikiye atarsa üçü de atar diyordum. Bakalım göreceğiz. En azından üç nokta altılık bir kuponumuz gelmiş olacak. U C D maçına hem K G dedik hem üst dedik ama e, Helsingborg maçı seksen dokuzda üst olunca o kuponumuzu yatırdı. Onda zaten sürpriz olduğunu söylemiştim. En azından Inter kazanırsa yani veya bir gol daha olursa bu maçta en azından üç altmışlık bir tane kuponumuz tutmuş olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. İkinci maçım E, P S G maçına deplasman bir buçuk üst atar dedik arkadaşlar. İkinci maçımız şöyle Örgüt'te Jönköping Södra maçı. E, Örgüt'te kötü. E, yani en azından on birinci sırada şu anki yeri kötü ama son maçlarında biraz toparlanmış. E, Jönköping ise ona göre daha iyi, daha gollü e, müsabakalar oynuyor. Gördüğünüz gibi ev sahibi son beş maçında yenilmemiş. En aşağılarda olmasına, sondan beşinci altıncı olması biraz aldatabilir ama muhtemelen kötü başladılar. Şu an çıkıştalar. Yani e, bu beş maçın ikisi galibiyet, ikisi de evinde, ikisi de iki bir. Yani evinde dışarıda kolay kolay yenilen bir takım olmadığını gösterdi. En azından bu son haftalarda. Gene gol atar. Ben bu maçın e, gene kısa geçebilir. Çünkü e, Jönköping'in maçları çok gollü geçiyor ve bu aralar gerçekten her hafta beş atan takımı oynuyorsun. Yanılıyorsun. Ben bu maçta o yüzden arkadaşlar e, pardon şöyle bir seçenek söyleyeceğim. İlk yarı gol olur. bir otuzdan bence daha mantıklı arkadaşlar. Bu da ikinci maçımız. Üçüncü maçım arkadaşlar Brezilya B'den. Şimdi Brezilya B'den Avaí maçını e, bültene almış. Ama e, diğer maçların hiçbirini almamış. Bunların içinde bir tane benim işaretlediğim de vardı. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Açması. Evet, açtı. Ev sahibine bir seksen, deplasman, deplasmana üç otuz vermiş. Şöyle bakalım arkadaşlar. E, Avaí onuncu sırada, deplasman on iki. Şöyle bakalım. İkisi de çok dengesiz. Ev sahibi dört maç oynamış. Ama deplasman beşten fazla e, maç yaptı pandemiden sonra. Ev sahibi dört maçta iki mağlubiyet, bir beraberlik, bir galibiyet. Ve bu aldığı bir galibiyet ve beraberliği de evinde almış. Yani deplasmanda zayıf gidiyor. bir sıfır ve iki sıfır yenilmiş. Deplasmansa yani beşten fazla maç oynamış ama son beş maçında iki galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlik. Yani bu da çok dengeli bir takım değil. Yani güvenip de şöyle yapar, böyle yapar diyebileceğimiz bir takım değil. Dengesiz. Benim bu maçtaki arkadaşlar düşüncem. Normalde e, ben bu maça bir buçuk üst aldım. bir otuz beş. Yalnız e, şunu da söylemeden edemeyeceğim. Yani ilk yarı gol olur diyorum ben bu maçta aslında. Ama bir kırk olduğu için, bir buçuk üstte de bir otuz beş verdiği için çok e, değiştirmek istemedim aslında. Ne olur ne olmaz. Ben o yüzden e, bu maç arkadaşlar maç sonucu bir buçuk üst diyorum. bir otuz beşten. Kötü de bir oran değil. Çünkü ilk yarı gol olacağını düşündüğüm bir maç.
Üçlü kombinemiz arkadaşlar Leipzig, Avaí, Örgete maçı. iki nokta seksen sekizdi. iki nokta seksen falan çıkacak. E, bir düşmüştü bir tanesi. iki nokta seksen çıkacak. Bunun dışında e, iki tane daha maç söyleyeceğim arkadaşlar size. Bunlar da iddiada yok. E, bir tanesi Valur Akranes maçı. Açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani muhtemelen yarın alacaktı. İrlanda'nın iki kupa maçı. Tek maç. Hani alır almaz bir şey diyemem ama en azından diğer maçı alacaktır. Oeste maçını. Çünkü İtalya B'den e, şey Brezilya B'den maç almış. Sadece e, Avaí maçını almış. O yüzden diğer hiçbir maç iddiada gözükmüyor. Şöyle bakalım arkadaşlar kupa maçı. Son beş maçın dördünü kazanmış Valur. Çok iyi gidiyor. İçeride dışarıda her yerde e, kazanıyor. üç sıfır üç birleri var. Deplasmansa bir tane üç iki, bir tane dört sıfır. dört sıfır çok rahat kazanmış. üç iki var. Onu da ikiden bir yapmış. E, son anda çevirmiş. bir sıfır yenilirken ikinci yarıda üç gol atmış. Biraz inceledim. Onun dışında altı iki, beş üç gibi çok kolay goller yiyen bir takım. Benim bu maçtaki düşüncem yani Akranes gol atar atamaz bilemem ama benim bu maçtaki düşüncem aslında iki buçuk üst. Şu an iddiada yok. İddia alır mı almaz mı bilmiyorum. Bence alacaktır. Çünkü bu Maçkolik'le de alakalı bir hata olabilir. Bir diğer maçım arkadaşlar Oeste. Açılmasını bekliyorum. Maçkolik mahvettin bizi ya. Evet. İkinci tıklamada da anında açılıyor nedense. Şöyle e, bakalım arkadaşlar. Burada göstermez zaten. E, ikisi de küme düşmenin hemen üstünde arkadaşlar. on beş ve on altıncı sıradalar. Yani çok kötü başladılar. Şöyle bakalım. İkisinin de iki puanı var. Yani e, on beş ve on altıncı sıradaki iki takımın mücadelesi. Bu maçtan da eğer bir tanesi galip gelmezse ileride durumu daha da kötü olacaktır. Hatta bu hafta e, küme düşmeye bile şey potaya bile girebilirler yani son dörde. O yüzden bu maça biraz asılacaktır. Ev sahibi avantajı da var. Aralarındaki maçlara bakalım şöyle. Oeste evinde son üç maçında berabere kalmış. Ponte Preta evinde son üç maçın ikisini kazanmış. Son dört maçın ikisini kazanmış. İkisi berabere bitmiş. Ama Oeste gerçekten evinde çok kötü. Yani Pon, şeye, Ponte Preta'ya karşı beş maçın dördü berabere bitmiş. Bir tanesini kazanabilmiş üç beş. Yani Ponte biraz daha üstün bir takım gözüküyor. Aralarındaki maçlara baktığımız zaman. Ama tabii değişebilir.
Bunun dışında arkadaşlar e, şunu söyleyebileyim. Dünden bir tane maçım var. E, gözümden kaçmış. Daha doğrusu listeye yazmadığım için burada söylememişim. Botafogo maçı var. Bu gece oynanacak. Saat ikide. Tek maç oynayanlar veya yarınki maçla birleştirmek isteyenler bu maç hakkında da yorum yapayım. Dünkü e, kuponumu eklememişim videoma. Şöyle biraz inceledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha tek maç. Şöyle geliyoruz. E, maç oynamışlar. Bayağı bir maç oynamışlar ev sahibi. Deplasman sadece bir maç oynamış ama ev sahibi çok maç oynamış. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar şu şekilde göstereyim. bir otuz beşten ilk yarı gol var. Dediğim gibi maç bu gece. Dün yazmayı söylemeyi unutmuşum. Gözümden kaçmış. Eklemek isterseniz, dilerseniz bunu da ekleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah şu Inter maçında da bir gol olur da oynayanlar varsa hem de bir tane kuponumuz en azından tutmuş olur. Lütfen bu videoyu beğenip yorum atarsanız sevineyim. Desteğinizi esirgemeyin. Herkese bol şans. Görüşmek üzere.